Merhaba arkadaşlar, tekrardan kusura bakmayın. Şu an ses var değil mi? Selam herkese, aleykümselam, hoş geldiniz. Zaten süreci birçoğunuz biliyorsunuz. Yani cezaevine girdik çıktık bir röportajdan dolayı. Çok arayan oldu, soran oldu. Telefonlara cevap veremedim dünden beri. Dün akşam zaten eve gelebildim saat 10 gibi. İşte gelen falan da çok eksik olmadı sağ olsunlar eş dost. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Çok sağ olun. Bir taraftan yorumlarınızı okuyorum. O yüzden ne canlı yayın açabildim dünden beri. Bugün de biraz başım ağrıyordu. İşte çocuklar malum, çok fazla çocuklarla görüşemedik. Biraz onlarla zaman geçireyim dedim. Bugün çocuğumu aldım. İşte kuaföre gittim falan. Vesaire vesaire. Anca canlı yayın açabildim. Bir an önce aslında canlı yayın açıp size haber vermem, işte gelişmeleri anlatmam gerekiyordu elbette. Kusura bakmayın, birazcık geç kaldık o yüzden. Evet, gerçekten çok yorgunum. Cezaevi yoruyor maalesef. Ne oldu? Gelişmeleri anlatayım. Röportajı zaten birçoğunuz izlemişsinizdir. Niye gözaltına aldılar diye yazmış birisi. Ya tutuklandım aslında. Bir sokak röportajı yaptık. Sokak röportajında vatandaş bu Abdullah Öcalan sürecini ve işte biliyorsunuz Türkiye'ye gelen Papa, İzmir'e Papa gelmişti. İşte o süreci eleştirdi. Kendisi zaten söz yazarıymış. Ben kendisinin söz yazarı olduğunu daha önceden de duymuştum. Çünkü biz kendisiyle zaten aylar öncesinden bir röportaj yapmıştık. Yani birebir tanışmıyorduk ama evet röportaj yapmıştık. Söz yazarı olduğunu söyledi. Ben bazı bildiğimiz, birçok bildiğimiz sanatçılarda, şarkılarda da sözleri var bu arkadaşımızın, abimizin, Halil abinin. Kendince işte hiciv katarak sözlerine, röportaja, şiire, artık ne derseniz bir süreci eleştirdiği bir röportaj verdi kanalımıza.
Bu röportajın ardından troller zaten gece hedef göstermeye başlamıştı. Ben biliyordum yani röportajı bugün yayınladık. Diğer gün alınacağımı biliyordum. Çünkü geceden hedef göstermeye başlamışlardı. Kendine muhabir tutuklansın, işte vay işte hadsiz şöyle böyle yazıyorlardı. Ben zaten sabah oldu. Hatta ben geceden aslında kendimi hazırlamıştım. Çünkü bu süreci ilk kez yaşamıyoruz biz. Gece yarısı baskınları da çok oldu. Bilenler zaten biliyor. Bekliyordum işin gerçeği. Dedim ki illaki gelecekler. Gece gelmediler. Sabah oldu. Sabah mutlaka geleceklerdir dedim. Çünkü Twitter'da gündem olmuştuk artık. Adalet maalesef artık böyle işliyor Türkiye'de. Birileri alınsın diyor, gösteriyor, alınıyor. Tabii bunun tetikçiliğini yapanlar da var. Neyse alındık. İfademizi verdik. Bir gece nezarette kaldım. Ondan sonra zaten savcıya çıktık. Orada tutuklama istemiyle sevk ettiler. Tutuklandık. Onlardan 66 gündür zaten cezaevindeydim. Cezaevinde de tabii ki birçok sıkıntılar var. Herkesin derdi sıkıntısı var. Orada da boş durmadım. Bazı ufak tefek araştırmalar yaptım tabii. Gardiyanlara varana kadar gardiyanların bile kendince birçok derdi sıkıntısı var. Onların da haklarını alamıyorlar yani maalesef. Herkesin bir adaletle ilgili bir problemi var bu ülkede maalesef. Beraat vermediler, ceza aldık. Tam detayı inanın hatırlamıyorum bile şu an. O kadar şey ki yani orada nezarette de çok bekletildik. Şimdi biz mahkemeye çıkmak için cezaevinde olduğumuz için adliyeye getiriliyoruz. Adliyenin altındaki nezarethanede bekletiliyoruz. Orada saatlerce bekliyorsunuz. Mahkemeye çıkıyorsunuz. Mahkeme bitiyor, tekrar aşağı iniyorsunuz. Saatlerce yine tahliye de verilse hemen tahliye olamıyorsunuz. Tahliye de verilse adliyenin altındaki nezarethanede bekliyorsunuz saatlerce. Oradan tekrar sizi ring aracıyla cezaevine götürüyorlar. Oradan tahliye belgesi falan imzalanıp neyse işte artık tahliye belgeniz ya da cezaevine ulaştıktan sonra UYAP'a sisteme düştükten sonra cezaevinden bırakılıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, saat 3-4 arası bizim mahkememiz görüldü. Biz cezaevinden çıktığımızda saat 7.30-8 falandı yani anca. Süreç o kadar şey oluyor ki başım o kadar şey yapıyordu. Yani tam ayını hatırlamıyorum ama muhtemelen 11 ay 20 gün gibi bir ceza aldık. Tabii bunun yatarı yok. Dediğim gibi zaten mesele bu. En üst sınırdan ceza verseler yatmayacağım. Yani girmeyeceğim. Yatarı yok. Yatarı olmayan bir suçtan dolayı kaçma şüphesi var diye içeride tutuluyoruz biz. Yatarım olmayacak bir suçtan dolayı ben neden kaçayım? Yani buradaki ince çizgiyi anlıyor musunuz? Yani maalesef böyle. Ne olacak? Bundan sonra tabii ki devam ederiz. Ne zaman devam ederiz onu da bilmiyorum ama bir süre bir dinlenmeyi düşünüyorum. En azından sadece bir size haber vereyim dedim.
Sizde ne var ne yok? Neler oldu ben yokken? Bir taraftan da gündemi takip ediyordum tabii ki. Etmeye çalışıyordum elimden geldiğince içerideyken ama tabii o kadar sıkıntının içinde şey oluyor. İnsan çok da yani bunaltıyor. Gerçekten ülkenin gündemi zaten çok fazla sıkıntılı. Bir de oradayken bu kadar çok haber izlemek, şey izlemek insanı gerçekten çok fazla bunaltıyor. Son bir hafta kala falan artık haber izlemeyi de bırakmıştım gerçekten. Ne kadar içeride kaldın demiş Aslan 76. 66 gün içeride kaldım maalesef. Saçlar beyazlamış diyor. Gerçekten acayip beyazladı saçlarım ya. Saçlarım uzundu benim. Bugün tıraş oldum, kestirdim. Buralar falan bayağı uzamıştı. Bugün kestirdim. Gerçekten buralar uzayınca çok fazla var burada beyaz. Beyazlamıştı maalesef. Reis şu polislerin durumunu konuşsan keşke diyor. Vallahi biz polislerle de sohbet ediyoruz. Polislerin de hakkını Twitter'da gerçekten birçok kez paylaştım. Yani maalesef şöyle bir durum var. Bunu paylaştığım için de bir kesim tarafından da linç edildim. Polislerin gerçekten çok fazla sıkıntısı var. Geçtiğimiz dönemlerde hatta cezaevine girmeden bir ay kadar önce falan onlarla ilgili bize polisler de çok yazıyor arkadaşlar. Yani görüşüyoruz. Ben tutuklanırken, gözaltına alınırken falan da onlarla da konuşuyoruz. Oradaki polislerin de sıkıntıları, dertleri çok. Yani mesai sıkıntıları çok fazla. İlk mesai almıyorlar falan. Çok fazla problemleri var. Yine konuşacağız tabii ki. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar iyi dilekleriniz için. Bu size selam verdi muhabbeti ne ya, bu şey mi, otomatik mi oluyor bu? Ben görmeyeli bayağı çok şey değişmiş. Sokak röportajlarına devam edebildiğim kadar devam tabii ki. Ne olur bilmiyorum. Bir taraftan da RTÜK bir şeyler yapmaya çalışıyor galiba son zamanlarda. Sokak röportajlarımı yasaklayacaklar. Artık lisans mı isterler? Sade vatandaşın bırakması kötü oldu Hasan. Seni izliyoruz. Takipteyiz brom demiş Çelik. Teşekkür ederim abi. İyi ki varsınız gerçekten. Ya ilk girdikten sonra bir hafta falan, bir hafta sonra falan gerçekten çok kırıldım. Nasıl kırıldım? Şimdi bir boşluğa düştüm tabii. Yalnız hissettim. Daha önce de biliyorsunuz ben cezaevine girdim. Bir hafta falan yine böyle Cumhurbaşkanı hakaretten itiraz verdik. O itiraz kabul olmuştu. Bir hafta sonra çıkmıştım. Ama o zamanki durum biraz şeydi, farklıydı. Bir hafta kaldım ama bir hafta neredeyse koğuşta oturamadım diyebilirim. Çünkü çok fazla ziyaretçi geldi. İşte bir avukat görüşünden geliyordum. Oturmadan bir daha geliyorlardı falan işte.
B11'deydim. Hangi koğuştaydın diye sormuşlar. B11 koğuşundaydım. Onu da anlatacağım az sonra. Bu sefer ilk bir hafta bir sessizlik oldu. Böyle ufak tefek gelenler oldu tabii ki. Kendi avukatım falan geldi ama yani şimdi hani biz röportajlarda falan çok fazla insanlara yardımcı olmaya çalıştık. Sadece sesini duyurmadık yani. Birlikte çalıştığımız bazı dernekler var. Hani çalıştığım derken sadece şey, ben abi böyle böyle birisi var bak iletişim bilgilerini veriyorum buna yardımcı olalım deyip ve bunun arkasını aradığım, bu insana yardım edildi mi gerçekten bu dernek tarafından diye. Biz arka planlarda bu işi yapıyoruz. Ya da işte Ankara abisi var. Bilirsiniz işte mağdur, gerçekten sıkıntılı bir durumdaki insanla karşılaştığımız zaman Ankara abisi Yasin abi, Yasin Aynık orada yani buralarda mı bilmiyorum. O selamımı iletiyorum ona da. Ona iletiyorduk. O da sağ olsun böyle insanlarla karşılaşırsan bana ilet, biz elimizden geleni yapıyoruz diyordu. Bir şekilde yardımcı oluyorduk. Hani o kadar çok insana el uzattık, yardım dokunmaya çalıştık. Ne bileyim hayatına bir şekilde dokunduk insanların. Yani ben içeriye girdikten sonra o bir hafta o durgunluk, o sessizlik. Yani dedim yani demek ki biz kimsenin hayatına dokunamamışız bu ülkede. Hasan bu Halil Falyalı ile ilgili röportajdaki adamı öldürdüler demiş. Gerçekten mi? O olay gerçek mi bilmiyorum. Yani o olayla ilgili Halil Falyalı hayattaydı tabii. Birçok olay yaşadık Halil Falyalı ile ilgili. Bilenler biliyordur o süreci. Şimdi tekrar anlatmayacağım ama o dönemde ben bir linç edildim. Türkiye'de maalesef böyle böyle bir gerçek var. Tabii ki o zamanlar Halil Falyalı'yı insanlar bilmiyor, tanımıyor, ismini duymadı. Türkiye'nin yani ismini duyanların yarısından fazlası Sedat Peker videolarından duydu Halil Falyalı'nın ismini. Biz ondan çok daha önce bu Halil Falyalı ile ilgili bir röportaj yapmıştık bir vatandaşla ve insanlar ya içmiş içmiş konuşuyor demişlerdi. Yani muhalif diye tabir ettiğimiz kitle bile maalesef o dönem beni linçlemişlerdi. Yaranamadık abi, bilmiyorum bu ülkede biz kimseye. 3 dosyam daha varmış bilgin olsun demiş. Dosyam 3'ten fazla diye biliyorum ya. Şiir okuyan arkadaş da tahliye oldu arkadaşlar. Beraber tahliye olduk zaten. Aynı mahkemede, aynı dosyada. Abi bir kere Ecrin Yağmur Filiz der misin demiş. Ecrin Yağmur Filiz.
Yok, zaten birilerine yaranmaya gerçekten niyetim yok. Abi neden birilerine yaranmaya çalışıyorsun gibi demiş de gerek var mı demiş. Gerçekten de yok. Zaten yani aslında sistemim şuna, biz herkesten dayak yiyoruz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani çıkıyorsun abi, hani gazeteciliğin ne olduğunu anlatamadık. Aslında bunu anlatmaya çalışıyorum. Abi yani ben halk adına hesap soruyorum ya da halk adına bir şekilde halkın sesini duyurmaya çalışan bir insanım. Gazetecilik budur. Halk yararına yapılır. Birisi geliyor diyor ki hep eleştiriyorsunuz, hiç mi güzel şey yapılmıyor bu ülkede diyor. O kadar yollar var, köprüler var abi. O gazetecilik olmuyor, o reklam oluyor ya da pazarlamacılık falan oluyor yani. Şakşakçılık ya da kaba tabiriyle argoca. Ben reklamcı değilim abi yani o yol yapılmış bakın ne güzel. Benim görevim bu değil en azından. Benim görevim o köprü yapılmış eyvallah güzel eyvallah tamam ama köprü nasıl yapılmış, bunun ihalesi nasıl yapılmış, kim almış, kaç parayla yapılmış, bir sürü mesele. Ben halk adına bunları sorgulamak, bunları araştırmak ya da bunları duyurmak zorundayım. Ya da vatandaşın buna bakışı nedir? Herhangi bir televizyon kanalı gelip de sana bugün mikrofon uzatmayacağına göre. Abi sana mektup yazmıştım, ulaştı mı merak ediyorum. Kimseye dokunamamışız dediğin için kırıldım, üzüldüm demiş Selin Demirel. Ulaştı mektubum Selin. Çok teşekkür ederim. Birkaç tane daha geldi. Artık içinde mektup mu yoktu? Boş zarf geldi. Bir tanesine sadece içinde not vardı. Küçük bir not yazmışlardı. O kadar yani, zarfın içine yazmışlar. Durumlar böyle arkadaşlar. B11 koğuşundaydım. Onu da söyleyeyim. Yani güzel bir koğuşa düştüğümü düşünüyorum. Yani en azından iyiydi koğuş. Şimdi belediye başkan yardımcıları, fen işleri müdürleri, otel sahipleri, restoran sahipleri alkolden yatarlar. Hangi belediye olduğunu söylemeyeceğim çünkü onlar rica ettiler. Ve gerçekten haksız yere şu an içerideler. Saçma sapan bir sebepten dolayı içerideler. CHP'li bir belediyenin belediye başkan yardımcısı. Gerçekten saçma sapan, yine şikayet eden CHP'li birisi başkan. Hiçbir suçları yok. Dosyalarını okudum, baktım. Her şeyi konuştuk. Hatta cezaevinden çıktıktan sonra da bugün de o konuyla ilgili bir takım görüşmeler yaptım. Hani doğru mu söylüyorlar gibisine. Doğru söylüyorlar. Araştırdım birazcık. O yüzden hani o konuya hiç girmeyeceğim. Çünkü rica ettiler böyle böyle diye. Olay bir tam olarak açığa çıksın dediler. O yüzden Kendileri de zaten şu anki CHP'li belediye de duyulmasını istemiyor. Böyle bir durum var. Saçma sapan bir sebepten dolayı içeridelermiş. Onu da gördük. Öyle bir koğuştaydım yani arkadaşlar. İş adamlarının falan olduğu bir cezaevi. Cezaevinde kimsenin suçu olmaz. Ya evet öyle bir durum var da. Bizim cezaevinde öyle değil ya. Benim kaldığım koğuşta zaten birçok insan alkolden falan yatıyor. Otel sahipleri, 5 yıldız otel sahipleri falan. Birkaç kişi var öyle hani şey diyebileceğimiz. Ya ben vardım yani abi arkadaşlar, benim suçum var mıydı yani? Galatasaraylıyım. Ramazan Güneş. E tipindeydim. Mert Adams. Cemaatçiler yoktu. Kartalkaya Oteli mi diyor? Yok yok, Kartalkaya Oteli değil ya. Bir otelin sahibi mesela şey yapmış. Alkollü araba kullanmaktan hani birkaç kere yakalanınca yatıyorsun. Öyle içeride yatıyor. Sokak röportajlarına tabii ki devam etmeyi düşünüyorum. Ne olur tabii ki önümüzdeki süreç bilmiyorum ama gerçekten çok yoruldum. Çok bunaldım. Özledik kral seni harbiden demiş Sefa Dal. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Şaire ne oldu? O da çıktı. Beraber çıktık. Arif abiden haber ya, görüşmedim daha. O da tahliye oldu. Tahliye aldı. Yani bir iki ay mı olur, ne kadar olur bilmiyorum. Bir süre dinlenince, hani bir iki ay dinlen yazmış da. Ya Arif ne alaka? Şimdi evet, birçok insan da bana bunu sordu. Arif niye tutuklandı diye. Şimdi şöyle bir durum oluyor. Biz tabii ki Antalya'daysak eğer genel olarak Antalya'da aynı cadde üzerinde röportaj yapıyoruz. Neden aynı caddede röportaj yapıyorsun derseniz toplumun genel olarak bütün kesimden insanlar orada. Kapalı yol. Konyaaltı'na gidersem CHP'nin ağırlıklı olduğu yer olur ve orada röportaj yaptığı zaman sağlıklı bir sonuç olmaz. Örneğin bir anket yapıyoruz diyelim. O yüzden kapalı yol bütün şehrin ortak buluştuğu bir cadde. Orada yapıyoruz. Şimdi Arif abi o gün orada caddede röportaj yapıyor. Hatta ben röportaj yaptığını da gördüm bu arada. Ama genelde şey yapıyoruz. Hani ben çakışmayalım caddede diye ben onun bitirmesini falan beklerim. Orada bir takıldığımız bir kafeler falan oluyor. Arkadaşımızın yeri var. Bazen oraya gidiyoruz. İşte bekledim 1-2 saat falan, ben orada çay, kahve falan içtik. Sonra caddeye çıktım. Arif abi röportajını bitirmiş ve gitmiş. Hatta tam giderken o da galiba bir yere uğramış. Tam giderken benim kadrajda bir giriyor çıkıyor orada. Ben onu bilmiyordum. Bana sonradan söylediler. Avukatım söyledi böyle böyle diye. O da gözüküyor kadrajda falan dedi. Beraber miydiniz dedi. Yok dedim, beraber değildik. Neyse sonra ben çıktım, röportaj yaptım.
Bilmiyordum. O Halil abi, Arif abi röportaj vermiş. Aynı gün geldi bana da röportaj verdi. Genelde zaten ben Halil Bey'in o gün Arif abi röportaj verdiğini bilseydim ben mikrofonu uzatmazdım. Yani Antalya'da olup da kamera arkasında veya bizim yanımızda olmuş olan insanlar varsa bunu çok iyi biliyordur. Yani genelde bizim kamera arkası kalabalık olur. Hani siz tek kişi ben ve konuşan vatandaşı görüyorsanız dahi kamera arkasında yine de birçok insan oluyor. Hani işte adam mı ayarlıyorsunuz falan diyenler oluyor. Zaten bu zaten mümkün değil. Ki işte bugün cezada da görüyor, adliyedeki insanlar zaten biliyordur. Bu davaya tanık olanlar. Oradaki kapalı yol falan zaten sürekli izleniyor. Orada mobeseler falan her yer mobese. Hani öyle bir şey zaten yapmam mümkün değil. Şimdi troller şunu öne sürdüler geceden. İşte adam tutmuşlar, hem ona konuşmuş, hem Arif'e konuşmuş, hem Hasan'a konuşmuş. Bunlar danışıklı, vay efendim konuşturmuşlar falan filan. Yani hedef gösterme. Sonra başladı soruşturma işte. Olay bu. Arif abi de o yüzden alındı. Geçmiş olsun paşam, Allah seni ve aileni korusun demiş. Namless, namless. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Yine buradasınız. Sağ olun, var olun. Çocuklarımı çok özlemiştim. Yayın yapmayı çok özlemiştim. Koğuş ağası var mıydı diye sormuş birisi. Yani o eskisi gibi koğuş ağı sistemi zaten galiba yok birçok cezaevinde bildiğim kadarıyla. Müessil deniliyor. Müessil sistemi var. O da öyle şey değil. Sadece hani herkesten ses çıkmasın, bir kişiden ses çıksın. En azından hani kararları bir kişi versin, bir kişi sorumlu olsun diye bir müessilimiz vardı. Yusuf diye. Sağ olsun gayet de iyi, babacan bir adamdı. Zaten genç bir arkadaş, 22-23 yaşlarındaydı galiba tam. Çok da iyi birisiydi. Öyle. Kantin yasırlarım ki ama cezaevinde yatmış insanlar nasıl? Halil Kürklü de çıktı arkadaşlar yeni girenler için. Kaç kişilikti koğuş demişler. 22 kişi falan vardık. Koğuşta sıkıntılar vardı. Yerde yatan insanlar da vardı. Yani yerde derken tabii ki kuru betonda falan değil. Böyle yatağımızın üzerindeki yataklar var ya böyle. Onlar falan vardı. Onlar da yatılıyordu işte. Sağ olsunlar. Bizim bir de koğuş çok şey olduğu için çok hareketli. Gir çık koğuşu gibi gelip bir hafta kalıp gidenler falan çok oluyor. İşte biz en azından yataklarda yattık. O girip çıkanlar yerde yatıyor. Şairin adı Halil Kürklü sanırım. O da çıkmış. Evet, Halil Kürklü o da çıktı. Arif abi de aldı tahliye.
Kafan şimdi ne doludur var ya senin. Sen biraz dinlen kardeşim demiş Mert adam. Abi vallahi öyle. Gerçekten öyle. Hani yayın bile aslında açmayacaktım. Bir de şimdi havalimanına gitmem gerekiyor. Hatta kapatmam da lazım. Sonra gelip eşimin abisi havalimanında şehir dışına gitmişti. Onu almam gerekiyor. Arabasız gitmiş. Gidip onu alacağım. Havalimanı Allah'tan bana çok uzak değil. Onu alacağım, sonra yatacağım. Birkaç gün dinleneceğim. Ozan abi herkesi yaktı demiş. Nasıl Ozan abi herkesi yaktı bilmiyorum. Vallahi takip etmiyorum. Ya bir de şey var, cezaevinden çıktım, hayata adapte olamadım. Bir yandan ne bileyim telefonu aldım. Telefonu bile neredeyse kullanamadım. Sağlığım iyi. Biliyorsunuz ameliyat olmuştum. İşte bir süreç yaşamıştım. Şu an toparladım. İşte bir takım sıkıntılar yaşadık tabii cezaevinde. Bir Silivri değil ama Antalya'da soğuk yani. Söz konusu cezaevi olunca. Sesin de değişmiş kardeşim demiş. Yayın yapma diye baskı yaptılar mı peki? Yok arkadaşlar, öyle bir şey yok. Kimse öyle bir baskı yapamaz tabii. Öyle bir şey yok. Samet teşekkür ederim. Seni severek izliyorum demiş. Samet Çatak. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Televizyon, internet var mı? <laughs> Televizyon var. İnternet. İçeride bir ATM'ye benzer bir cihaz var. Hem görüntülü görüşmeyi oradan yapıyorsunuz. Dokunmatik aynı zamanda. İşte kantin alışverişinizi oradan yapıyorsunuz. Dilekçe yazmak istiyorsanız dilekçeyi bile oradan yazabiliyorsunuz. Dijital ortamda. Sadece o sistem var içeride. İnternet yok. İnternet o yani. Telefon, görüntülü görüşme. Mehmet Şen Hoca kim ya? Vatanı bölmek için ne kadar alıyorsun demiş. Ağababalarına sor. Sordun mu ağababalarına? E tipinde yattım abi maalesef. Belki Türkiye'nin en kötü cezaevlerinden birisidir. Almanya'ya selam olsun. Türkiye'deyken izliyordum. Gençler yurt dışına gitmek istiyorlar diyordun. Amerika'ya geldim yine izliyorum demiş. Demek ki sen de onlardan birisiydin Sinan. Sinan burada. YouTube kanalı da aç bence Amerika'ya kadar gitmişken oradaki hayatı, yaşamı. Benim de ailem, ablam yurt dışında yaşıyor yıllardır. Gitme fırsatım vardı Avrupa'da. Gitmedim ama yani yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım gerçekten sormaya başladım son yıllarda. Evet, Antalya E tipi kapalı ceza infaz kurumundaydım. O çok kalabalık değildi. Bu 80-90-100 kişilik koğuşlar da varmış yani aynı cezaevinde. Bizim 22 kişilik falandı. Yani aslında 15 kişilik de 22-23 kişi kalıyor işte. Sinan'ın YouTube kanalı var demiş. O Banderas yollarda. Abi sizleri takip alayım.
Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Daha sonra bir yayın yaparım. Bununla ilgili bir geniş bir videomu çekerim bilmiyorum ama bir şeyler yapacağım. Bütün detayları anlattım. Yine tekrar konuşuruz. Şimdi kapatmam gerekiyor. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. İyi ki buradasınız. Yine görüşürüz yayınlarda, videolarda. Polonya, Varşova'ya da selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Tanıyan tanımayan herkese selamlarımı iletin. Görüşmek üzere. Esen kalın.